Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman.
Mete! Aç kapıyı.
Kim o?
Aslan lan baban geldi baban.
Gelme.
Baba hoş geldin.
Niye geldin?
Sana ne lan pezevenk.
Ailesi mahvettin.
Osman hadi oğlum gidiyoruz.
Gelme baba, gelme.
Gel lan buraya pezevenk. Yürü lan pezevenk yürü.
Bırak lan Osman'ı.
Sus lan pezevenk. Gebersin pezevenk.
Abim ne olacak?
Siktir et pezevenki. Ben sana Karar'ın kızını ayarlarım.
Süpersin baba.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman.